Girdin mi kayda? Anahtarlık nasıl? Güzel değil mi? Ve Dodge Nitro ile beraberiz. Bir Amerikan markası olan Dodge'un Nitro modeli iki bin altı ile iki bin on bir yılları arasında üretildi ve bu araçta iki bin sekiz model arkadaşlar. Dodge Nitro'da S X T, S E ve R T donanım paketleri var. Bu S X T bu araca giriş donanım seviyesi arkadaşlar. Yani en boş donanım paketi S X T olarak karşımıza çıkıyor. Bu araçta dört silindirli iki nokta sekiz dizel motor var arkadaşlar. Ya bakıldığında bu heybetli araca iki nokta sekiz motor normalde yetmesi lazım. Ancak bir V altı motor ya da V sekiz motor istiyor. Açıkçası V altı motor bu araca çok yakışabilirdi. Bakıldığında bin dokuz yüz kiloluk bu araca bu motor biraz hantal kalmış gibi gözükebiliyor. Çünkü yolda kullandığımızda, yokuşta kullandığımızda biraz açıkçası performansımızı alamıyoruz. Ama yine de performansla işiniz yoksa işinizi görecek seviyede diyebilirim performans için Dodge Nitro'nun verdiklerini. Şöyle baktığımızda özellikle şu dodikleri bayağı çıkıntılı olması aracı heybetli gösteriyor. Ön tarafındaki şu çıkıntıda da aynı şekilde. Bu gibi tasarımlar aracın heybetli gözükmesine sebep olmuş. Yani sokakta, caddede, yolda gördüğünüzde insanın dönüp bakması kaçınılmaz. Nitekim öyle de oluyor. Yani bu araca bindiğinizde insanlar dönüp bakıyor acaba bu ne diye, bu araç nedir diye. Çünkü çok da sokakta, caddede var olan bir model değil, çok fazla yaygın değil bu model. Şimdi gelin Dodge Nitro'nun ön tasarımından başlayalım anlatmaya. Ön tasarımına geldiğimizde öncelikle bizi karşılayan şey bu dörde bölünmüş panjur yapısı ve ortasından şu şekilde bir krom yapı geçiyor ki artı şeklinde bizi karşılıyor. Tam ortasında bu koç başını görebiliyorsunuz. Amerikan koçunu görebiliyorsunuz. Amblemi tam ortaya koymuşlar. Halojen aydınlatmamız var. Alt tarafta sinyalimizi görüyorsunuz ve burada da sinyal lambamızı görüyorsunuz. Önü çok heybetli gözüküyor diyebilirim bakıldığında bu şekilde. Çünkü ön tarafının şu çıkıntısı gerçekten farklı gözüküyor. Ve böyle önden bakıldığında tankvari bir görüntüsü var aracın. Gerçekten farklı ve küçük camlara sahip bu araç. Yan tarafa geldiğimizde bu devasa jantlar bizi karşılıyor. yirmi inçlik jantlar. iki yüz yetmiş beş kırk beş yirmi ebadında lastiklerimiz var şu an karşımızda. Marshall lastiklerimiz ve şurada marşpiyelde şöyle basamaklarımız var. Bu da gayet yakışmış araca. Biraz kirlendi. Arabayı yıkattık ancak buraya gelirken biraz kirlendi. Böyle baktığımızda camda krom parçamız yok ve kapıyı açmak için şu düğmeye basmanız gerekiyor.
Aynamızın yapısı gayet yeterli, gayet büyük. Arkaya geçtiğimizde yine aynı şekilde küçük camlarımızla şu an karşı karşıyayız ve C sütunundan sonra bagaj kısmında yine şöyle bir cam var. Ön şoför camı arka camlara göre biraz daha az karartılmışken bu arka cam ve C sütunundan sonraki bu cam kapkaranlık, içeri hiçbir şekilde görmüyorsunuz. Zifiri bir karanlık var. Yan taraftan baktığımızda bu aracın en farklı yeri, yani diğer araçlara göre, diğer rakiplerine göre en farklı yerlerinden bir tanesi. Az önce de bahsettiğim gibi şu dodikler. Arkaya geldiğimizde böyle dört bölmeli stoplarımızı görüyorsunuz. S X T donanım paketinde hiçbir şekilde L E D aydınlatma yok arkadaşlar. Ancak Dodge Nitro'nun diğer donanım paketlerinde L E D var mı? Bununla ilgili pek bilgim yok. Biz arka tasarımdan devam edelim anlatmaya. Böyle baktığımızda açıkçası bu Nitro'nun arka tasarımı ön tasarımdan farklı olarak rakiplerine benziyor. Yani Jeep, Land Rover gibi markaların bu aracın rakibi olan modellerindeki tasarıma biraz benzer bir yapısı var. Arka tamponu da şöyle göstereyim size. Burası yine aynı şekilde çıkıntılı ve güzel gözüküyor. Plakamızın üstünde yine krom bir parçamız var ve ortasında amblemimizi görüyorsunuz. Şurada modelimizi ve altında donanım paketini görüyorsunuz. Bu her donanım paketinde değişiyor. Bu araç aynı zamanda dört çeker. Burada dört çarpı dört yazısını görüyorsunuz. Bu araçta güzel bir özellik olarak aracı isterseniz önden çekerli hale getiriyorsunuz, isterseniz dört çarpı dört haline getirebiliyorsunuz. İçeride size bundan bahsedeceğim. Bunu isterseniz siz ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tasarımdan devam edecek olursak şöyle park sensörlerini görüyorsunuz. Arkada park sensörlerimiz mevcut ve daha sonradan takılmış olan geri görüş kamerasını burada görebiliyorsunuz. Ve şu altta şöyle farklı bir tasarıma yer verilmiş. Hiçbir işlevi yok. Altta herhangi bir egzoz çıkışı. Evet, şurada bir egzoz çıkışımız var. Aynı zamanda stepnemiz burada. Bagaj içinden erişemiyoruz. Ve arkada torsiyon çubuğumuz var arkadaşlar. Herhangi bir bağımsız süspansiyon yok. Şimdi bagajımıza geçelim. Açalım bakalım bagajımızı. Bagajda benim çok beğendiğim, çok sevdiğim bir özellik var. O da şu. Şuradaki mandala basarak bu alt tabanı bu şekilde çekebiliyorsunuz ve yükleme esnasında en azından bir otuz kırk santimlik kolaylık sağlanıyor size. Marketten ya da pazardan geldiniz, eşyalarınızı buraya bıraktınız. Buradaki mandalı tekrar çekerek ileri ittiriyorsunuz ve işinizi tamamlıyorsunuz. Bu güzel bir özellik olmuş. Araçta Infinity ses sistemi var. Bunun hoparlörü burada bu şekilde. Ses sistemi gerçekten başarılı. Çekim yapmak için buraya gelirken yolda açtığımız müzikten gerçekten keyif aldık. Ses sistemi gerçekten başarılı. Burada aracın kirkosunu da bulabiliyorsunuz. Bu şekilde oturtuyorsunuz geri yerine. Burada bir on iki volt soketimiz var. Açamadım, biraz zor açıldı. Bu güzel olmuş. Bagajda da ufak tefek dolap tarzı eşyalarınızı taşıyabilirsiniz. Buralarda kancalarımız var. Aynı şekilde burada ve Şunu şu şekilde çekebiliyorsunuz. Koltuğumuz altmışa kırk oranında yatabiliyor. Yani bu bagaja ek olarak koltuklara yatırdığımızda ekstradan bir hacim kazanıyorsunuz. Yani bagajı işimizi görecek derecede diyebilirim. Hem hacim olarak hem de kullanılan özellikler açısından. Bagajımızı buradan kapatıyoruz ama ben kapatırken bugün çok zorlandım. Bayağı ağır bir bagaj kapağı var. Şimdi gelin bir de arka yaşam alanına bakalım. Arkada nasıl bir diz mesafesi sunuluyor. Arkada çok geniş bir diz mesafesi sunulmuyor arkadaşlar. Hani işinizi görecek derecede. Araç koltuğu bana göre ayarlı. Benim boyum bir seksen üç ve yetmiş sekiz kilo civarındayım. Yani şöyle bir iki parmaklık mesafe var. Koltuklarımız deri. Tabi iki bin sekiz yılına ait bir araba olduğu için artık aşınmış durumda. Burada herhangi bir kol dayama yok. Şoför koltuğunun arkasında bir cep var. Ancak yolcu koltuğunun arkasında yok. Ve kapımız da böyle. Burada farklı renkler kullanılmış. İçi böyle beş. Güzel bir malzememiz var. Arkada yaşayacağınız en büyük sıkıntılardan bir tanesi arka camların küçük olması. Bayağı küçük olduğu için şimdi size şöyle göstereyim. Bayağı dar olduğu için aslında biraz basık gelebilir. Ancak burada da ne var? Şöyle şurada bir sunroof olduğu için bu sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Burada iki adet bardaklığımız var. Herhangi bir şarj girişi ve ızgara çıkışı yok. Burada bir aydınlatmamız var. Ancak bunu elle kontrol edemiyorsunuz. Yani kapıların açılıp kapanmasıyla alakalı bir aydınlatma. Şimdi gelin ön tarafa geçelim ve ön taraftaki tasarıma bakalım. Bu farklı kapı açma mandalını burada görüyorsunuz. Şunu basıp açmanız gerekiyor. Araçta herhangi bir anahtarsız giriş ya da anahtarsız çalıştırma yok. Ön kapıyı açtığımızda bizi aşınmış ve elektrikli koltuklar karşılıyor. Bu araçta güzel bir özellik olarak bir de bu var. Yani elektrikli koltuklarımız var. Burada kapı cebimiz var, hoparlörümüz ve cam açma kapama tuşlarımız ve kapı açma kolumuz farklı. Bence gayet hoş olmuş. Biraz kaba ama günümüzdeki tasarımlardan farklı olarak hoş gözüktüğünü söyleyebilirim. Şimdi içeri geçelim ve içerideki tasarıma bakalım. Ön tasarıma geçmeden önce arabayı bir çalıştıralım. Ön tarafa geldiğimizde bu direksiyon bizi karşılıyor. Bu direksiyon açıkçası bakıldığında son videomdaki Hyundai i yirminin direksiyonuna çok benziyor. Şu yapısı gereği çok benzer bir direksiyon yapısı var. Ortada logomuzu görüyorsunuz. Ve bu direksiyon arkasında şu kısımlarda frekansı, radyo frekansını değiştirmek için, şarkıları değiştirmek için bir tuş ve aynı şekilde burada ses açma kapama tuşu şu arkada bulunuyor. Araçta hız sabitleme mevcut ve hız sabitlemenin kolu burada. Burada böyle eski tip bir hız ibresi, yakıt, hararet ve Devir ibresini görüyorsunuz. Ortada bu şekilde radyo ünitesini görüyorsunuz, multimedya ünitesini. Bu daha sonradan takılmış bir ekran. Buradan navigasyon açabiliyorsunuz. Bu araçla bağlantısı olmayan bir şey. Bu, bunu başka araçta göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada analog bir klima ve burada koltuk kısmını açabildiğimiz tuşlar mevcut. Aynı şekilde yolcu tarafında da ısıtma mevcut. Burada park sensörlerini kapatabildiğimiz bir tuş. Dörtlülerimizin ve far ayarımızın yapıldığı tuş da burada. Hani az önce bahsettim ya, dört çekere veya önden çekere alabiliyorsunuz diye. İşte onun tuşu burada. Böyle eski süpürgelerde bulunurdu bunlar. Böyle mandallı bir yapısı var. İstiyorsanız önden çekere, istiyorsanız dört çekere alabiliyorsunuz. beş ileri otomatik şanzımanımızın vites seçicisi burada. İsterseniz bu konumu alıp vitesi arttırıp azaltabiliyorsunuz. Mekanik bir el frenimiz var. Burada bardaklıklarımız var. Şurada şöyle ufak bir göz var. Ve burada kol dayamamız var. Kol dayamamın içi çok derin değil ama şu çıkıyor mu? Evet, bunu çıkardığımızda altında daha derin bir alana sahipsiniz. Bakalım ileri geri ayarı var mı? Hayır, herhangi bir ileri geri ayarı yok. Araçta sunroof var. Bu araçta standart olarak bu sunroof sunuluyor. Ve otomatik kararan dikiz aynamız var. Şurada bir aynı zamanda cebimiz var. Bunu size bahsetmeyi unuttum. Buraya gözlüğünüzü bırakabilirsiniz. Koltuğumuz çok kaliteli denmez ama çok da kötü denmez. İşinizi görecek derecede bir koltuk yapısı var. Yan destekleri fena değil. Şöyle kapalı güzel değişik bir renk kullanılmış. Bakalım burada aydınlatmamız var aslında ama şu kapağı bozulduğu için şu an çalışmıyor tabi. Bakalım bu çalışıyor mu? Evet, bu çalışıyor. Aydınlatmalarımız halojen. Bu araçtaki bütün aydınlatmalar halojen arkadaşlar. Ön koltuğun ayarlarını manuel yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Elektrikli bir koltuk yok burada. Sadece şoför tarafındaki koltuk elektrikli. Yolcu tarafındaki koltuk manuel ayarlanıyor. Yola çıkmadan önce şimdi gelin kaputumuzu kaldıralım ve motorumuza bakalım bir de. Şuradaki mandal yardımıyla kaputumuzu kaldırabiliriz. Mandal şurada şöyle yan tarafa itiyorsunuz. Uf, ağır da bir kaputumuz var. Herhangi bir amortisör yok. Böyle çubuğumuz var. Ve burada motorumuzun kapağını görebiliyorsunuz. iki nokta sekiz litrelik dört silindirli bu dizel motoru burada görebiliyorsunuz ve motor dikine yerleştirilmiş. Genellikle diğer araçlarda nasıl görürüz? Yatay görürüz. Bu araçta dikey bir motor düzeni var. Aslında bakıldığında bu araçta altı silindirli bir motor bekliyorduk. Yani aracı ilk satın aldığımızda dört silindirli değil de altı silindirli ya da sekiz silindirli bir motoru bekliyorduk. dört silindirli olduğunu görünce açıkçası biraz şok olduk. Burada turbomuzu burada görüyorsunuz. Bu devasa bin dokuz yüz kiloluk araca gerekli olan, motorun çalışmasına gerekli olan havayı işte buradaki turbo sağlıyor. Şurada motor suyunun deposu var. Silecek suyumuz burada. Şimdi gelin yola çıkalım ve bu bin dokuz yüz kiloluk devasa kütle bize yolda neler sunuyor ona bakalım.
Arkadaşlar Dodge Nitro'nun sürüşündeyiz. Yine her zamanki test güzergahımızdayız. Bu araca ilk oturduğunuzda sizi en büyük etkileyen şey tabii ki aracın yüksekliği. Yani araca bindiğinizde diğer araçlara baktığınızda resmen tepeden bakıyormuşsunuz gibi. Çok yüksek bir oturuş pozisyonu var, oturma pozisyonu var. Bu da tabii yola hakimiyet açısından çok olumlu bir şey. Peki motor anlamında bakalım bu araç bize neler sunuyor. Şimdi yine Kurtköy'ün o virajlı yollarına geldik. Otomatik şanzımanımız var. beş ileri otomatik şanzımanımız. Aracın ağırlığı bin dokuz yüz kilo. O açıdan bakıldığında bu kütleyi hareket ettirmek için de güçlü bir motora ihtiyaç var. Bu araçta yüz yetmiş yedi beygir güç, dört yüz altmış Newton metre tork var. Şimdi bu güce bakacağız. Yokuşlu yollarımız var. O yokuşa geldiğimizde performansını deneyimleyeceğiz aracın. Şimdi aracın ne için kullandığınıza bağlı. Bu, bu güç işinize yarar mı? Sizin istediğiniz verimi sağlar mı? İstediğiniz performansı verir mi? Bunu ilk önce anlamak için ne istediğinize bakmamız gerekiyor. Eğer performans istiyorsak bu aracın bu motoru çok istediğimizi karşılamıyor. Çünkü çok kuvvetli, çok performanslı bir motor olduğunu söyleyemem. Ama yine de dersek ki bizim işimizi görsün, dört beş kişi bu araçta rahat bir şekilde yokuşlu yollarda, uzun yolda, e, sollama esnasında kullanabilelim bu aracı. O zaman işinizi görür. Bu anlamda sorun yaşamazsınız. Mesela öndekiyle arayı biraz açalım. Aracın biraz performansına bakalım. Şu an dip gaz. İçeri yüksek derecede bir motor sesi geliyor. dört silindirli dizel motor. Sesini bu aracın içine alıyorsunuz. Yalıtım anlamında çok kuvvetli olduğunu söyleyemem. Şimdi önümüzde düz bir yol var. Biraz yüksek performansla çıkalım tekrar. Motor sesini duyuyorsunuz. üç bin devir. üç bin beş yüz devir. dört bin devir bandında aracın içine çok yüksek bir motor sesini alıyorsunuz. Performansı da işinizi görecek derecede. Yani çok sıkıntı yaşamazsınız ama çok da yüksek bir performans alamazsınız. Motor sesini içeri alıyorsunuz çünkü yalıtım konusunda çok iyi değil. Özellikle iki bin sekiz yüz motorun, o iki nokta sekiz litrelik motorun yüksek devirdeki çalışma sesini alıyorsunuz içeriye. Tabi araç üç yüz bin kilometreye geldi artık. Yaklaşık on beş yaşına geldi. Bu açıdan da araçta birçok trim sesi hakim. Daha sonra bu aracı almak istediğinizde, ikinci el olarak almak istediğinizde bu gibi sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Trim sesi araçta hakim. Koltuklarda aşınmalar görebilirsiniz. Çok kaliteli koltukların kullanıldığını söyleyemem ama rahat mı? Koltuklar rahat. Bir de oturma açısından, oturma pozisyonu açısından yüksekte konumlandım. Aşağıya hiçbir şekilde alamıyorum. Zaten kamera açısından da siz görüyorsunuz. Şimdi yine bizim o meşhur ışıklara geldik.
Motor biraz hırıltılı çalışıyor. Yani titreşimli çalışıyor. Şu anda araçtan çalışma sesini, titreşimi alabiliyorsunuz içeriden. Şöyle bir hızlanmasına bakalım aracın. altmış, yetmiş, seksen, doksan. Fena değil, hiç fena değil. Hızlanması da yerinde. Şimdi yol düzelince bir yol sesine ve rüzgar sesine bakacağız. Tabii araç zamanla aşındığı için, içerisindeki malzemeler aşındığı için yalıtım da aynı şekilde eskiyecek. Bu yüzden o aracın sıfır kilometredeki yalıtımıyla şimdiki yalıtımı bir olmayacak. Ses açısından beklentiyi çok yüksek tutmamak gerekiyor. Şu an seksenle gidiyoruz. Konfor olarak da iki yüz yetmiş beş taban ve kırk beş yanak var lastiklerde. Bu yüzden açıkçası yoldaki her sıkıntıyı, her bozukluğu hissediyorsunuz. Çünkü konfor açısından çok yüksek beklentili olmamanızı öneririm. Özellikle arkadakiler, arkada oturan kişiler bağımsız süspansiyon olmaması sebebiyle bu yoldaki sıkıntıları daha fazla hissedebilirler. Açıkçası sudan ne beklersiniz? Bu gibi sulardan, yüksek sulardan ne beklersiniz? Konforu iyi olsun, biraz yüksek yol hakimiyeti olsun. Yüksek yol hakimiyeti evet sağlanıyor ama konfor açısından aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Aracın akşam içi de bu şekilde oluyor. Karanlıkta içi bu şekilde gözüküyor. Şimdi biraz yüksek hıza çıkalım ve rüzgar sesi ve yol sesine bakalım. Şu an yüz, yüz on, yüz yirmi. Yani yüz yirmiden sonra her araçta rüzgar sesi artıyor. Bu araçta da aynı şeyi görebiliyoruz. Tabii araçta sunroof'ta olduğu için yukarıdan da rüzgar sesini alabiliyorsunuz. Yol sesini de bir nevi alabiliyorsunuz. Şu anda fark ettiyseniz zaten yüksek sesle konuşmaya başladım. Hız arttıkça bu aracın içindeki yol sesi ve rüzgar sesi de artıyor. Peki yüz yirmi yaptığımızda bu aracın deviri kaç oluyor? Şu an yüz yirmi çok iyi. Yaklaşık iki bin üç yüz iki bin dört yüz devir bandında yüz yirmi yaparken bu aracın devir aralığı. Peki yüze düştüğümüzde yüzde de tam iki bin devir. Yani nitekim bu verileri yakıt tüketimi olarak da görüyorsunuz. Yakıt tüketimi bu aracın şehir içinde on iki litre. Ama dur kalklı trafikte evet bu araç fazla yakıyor ama şehir dışında bu devir saat açısından yakıt tüketiminiz düşüyor. Yani yüz yirmi ile gittiğinizde Yaklaşık iki bin üç yüz iki bin dört yüz devir bandı gayet yararlı, gayet faydalı. Fabrika verilerine göre şehir içinde on iki litre, şehir dışında yedi nokta iki litre yakıt tüketimi var. Ortalama dokuz buçuk litreler gözüküyor. Bizde de şu anda on nokta beş litre, on buçuk litre bir yakıt tüketimi var. Bu araç için, bu ağırlıktaki bir araç için gayet normal rakamlar. Yani bunun aşağısında çok düşmeniz mümkün değil çünkü bin dokuz yüz kiloluk bir araç, dört çeker bir araç. O yüzden bu yakıt tüketimini çok düşürebileceğinizi sanmıyorum. Benim bu videodan aktarabileceklerim, Dodge Nitro'dan aktarabileceklerim bu kadardı. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey olursa videonun yorum kısmından ya da Instagram hesabımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.